Hello arkadaşlar. Şimdi Defne T V klasik yanımda. Saatinde sıkıldık. Video çekelim diyoruz. <laughs> O ses nereden geldi? O ses nereden geldi? <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Burayı nasıl keseceğim? <laughs> O ses çıkartıyor. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte yeni güncellemeyi inceleyeceğiz. O ses kim çıkartıyor? Tamamdır. Videomuzun ciddiyeti bozuldu. Tamam, kestik. Bip. Tamam. Ama nasıl keseceğimi bilmediğim için şu anda bip diye. Tamam. Şimdi sizinle birlikte ne yapıyoruz ha? Yeter be yeter kadın. Şimdi sizinle birlikte.
Tamam tamam.
Tamam. <laughs> Böyle. Şimdi yeni gelen güncellemeyi inceliyoruz.
Tamam.
Daha çok oldu fakat yani. yedi Ağustos'ta gelecek şey şimdi getirdikleri içimizde apar topar çekeceğiz. Ha. Ne bekliyordun yani, çekmeyelim ben.
Arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar şimdi şöyle bir sıkıntı var. Bu dans ünlü bir dans değil.
Sütümüzdeyim. Sütümüzdeyim.
TikTok'ta karşıma bir kez bile çıkmadı. Ve TikTok bizi kandırıyor arkadaşlar. Bu dansı bize göstermeden satıyorlar. Biz de güzel bir şey diye alıyoruz. Bu ne kanka, çok çok tren miyiz biz ya? Tabii.
Harbi.
Çok çok tren. Evet evet evet. Evet. Şimdi yeni gelen
Ay ben ay, oğlum terliğimi giymeyi unutmuşum. Ne giydim lan?
<laughs> Tamam. Abi. Dur, gündüze sabitleyeceğim. Gündüz en iyisi.
Arkadaşlar sütüm uzayın. Bakın dur, sütüm nerede benim? Sütüm nerede?
Ya en başta içtin onu sanki. Ha. İçtin. Her neyse. Şimdi yeni gelen pet pot'u biz e, ayıp bir ay herhangi bir kötü bir şey çıkma olasılığına karşı açtık. Fakat şimdi de bir tane inceleme amaçlı açacağım ben. Sen açmasan da olur. <laughs> Sen video çekmiyorsun. Fakat sen de aç. İkimize de çıkacak karşılaşacağım.
Video çekmiyor musun?
Çekiyoruz kanka. Ha, boş ver. E, bana sağ, e, bana fıstıklar acayip çıktı ve fıstıklı yüzde bir ihtimalle çıkıyormuş. Bu yüzden ben şimdi bir tane de para verip almaya çalışacağım. Fakat e, bu para, bu arada ben de X D Plus bir, bir şekilde gitti. Nasıl gittiğini bilmiyorum arkadaşlar. Fakat e, hala reklamsız ha, hala reklamsız şey yapabiliyorum.
Ben de.
Bu nasıl oluyor ona karşı bir şeyim yok.
Ha.
Bazılarında geliyor, bazılarında gelmiyor. Bir geliyor, bir gidiyor, bir geliyor, bir gidiyor. Tam bütün sıkıntılar gitti derken bir geliyor. <laughs> Her neyse. Şimdi arkadaşlar.
Açtım kamelya çıktı.
Bu arada ben sarı oyuncağını almadım çünkü elmasım yok. Şimdi bir tane alıyorum. Bir tane bak.
Benim var.
Şans bilgisini gösteriyorum. Hepsi aynı fakat fıstık ayıcığı şey. Ve benim de en sevmediğim renge denk gelmiş. Bu da ama neyse açıyoruz işte. Ne? dört yüz elmas nasıl vereyim? Benim daha dört yüz elmasım yok.
Ya hayır ya yeter ben de zaman Ya ya.
Arkadaşlar açamıyorum ama ben size açtığımı göstereyim. Param yok. Fakirim. Fakirim arkadaşlar. Mutlu musunuz? Bütün pet potlarımı da açtım. Her neyse. Bakayım bunlar hangisiymiş bu arada. Ha, neler çok merak ettim. Yaygınlarsa vallahi küserim ha. Küserim otururum ha. Ya yaygın bunlar da ya. Yaygın olmadı. Yaygın olmadı. Ne yaygın olmadı. Yaygın. Bunlar yaygın olabilir mi ya? Bir tane vanilya. <laughs> Bir tane vanilya ayıcık, bir tane, iki tane çikolata ayıcık, bir tane de çilek ayıcık var. Ve Lidya. Şu benim için bir Lidya. Aklama diyemezsin benim Lidya'm. Aa, uslu. Evet. Bakalım çikolata akıllı. Su, akıllı falan değil. Sakin de değil. Ben kime diyorum bunları acaba çok merak ediyorum. Çekingen ne, ne var ne yok çekingendi.
Ay sonunda yani.
Ne çıktı? Çikolata. İşte biz de buradan görebiliyoruz.
Dört tanesi dört tanesi vanilya, bir tane çikolata.
Zaten bir ta beş tane vardı kanka. Çilekli çıkmadı mı sana? Kanka fıstıklıyla çi çilekliyi değiştirir. Zaten ağlama be. Tamam bir tanesini hediye edeceğim. Tamam be. Tamam ben fakirim zaten. Bir tane bir tane çilek hediye edeceğim. Hadi gel. Seviyorum seni kız. Ya bu ne ya? <laughs> Tövbe tövbe. Gel güncellemeyi inceleyeceğiz. Gel güncellemeyi inceleyeceğiz. Bak kızlarım ha. Gel yüzünü düzgün yap. Yüzünü düzgün yap. <laughs> Yüzünü düzgün yap. Pet savaşı yapacağız. Pet çıkart. Pet çıkart. Pet savaşı yapacağız. Pet savaşı yapacağız. Pet savaşı yapacağız.
Dedim. Var.
Pet savaşı yapacağız. Ben her zamanki gibi bolibonumu çıkaracağım. Voleybolum benim favorim.
Olmuyor.
Çünkü petimi çıkarmadım daha. Evet bu arada bunun, böyle bir şey de geldi. Şimdi bunu yapacağız. Nasıl yapacağım? <laughs> Seninkisi bebek, benimkisi binek. Nasıl bir karma? Kanka ne oluyor?
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Kınıyor mu? Bebek mi çıkacak karnım? Manifest, Aron, Arman. Ow. Manifest, manifest, manifest.
Ben çıkaramadım.
Manifest. Ya bu ne?
Ya.
Bu ne? Oha. Dünyanın en karışık şeyi. Ay, yanlış bir şey yaptım sanırım. Manifest, Aron, Arman. Ben de sana şimdi... <laughs>
İşte
Kanka. Ya niye çıkıyor?
ejderha.
Para gitmiyor, bir şey gitmiyor. Para gitse sence ben oynar mıyım?
Biberonum nerede?
Param mı bak? Tamam kızma hadi. Sen de ayıcık çık. Sen de ayıcık çıkar.
Biberon.
Ya biber onu senin çantaları benden.
Acıktı.
Ayıcık da sen cebinden çıkar biberon. Tövbe tövbe.
Biberon.
Bir dakika lan sen kaç?
Biberon.
Öyle. Biberon ne bileyim ben ya. Ben, o zaman ben de sen...
Buraya saklamış.
Ya biberon bende değil ya.
Buldum buldum. Merak etme.
Nereye soktum? Ayşe burada şey Crazy'nin değişmiş Petron olmuş. Allah sizin belanı vermesin. Petron ne? Artık pet güncellemesi fakat kahvaltı sofrası diye geçiyor.
Buraya ya.
Ne alaka? Kahvaltı sofrası diye geçen bir güncelleme. <laughs> Çocuğum. Kahvaltı sofrası diye geçen bir güncellemede pet ne alaka yani? O zaman petle ilgili bir güncellemede Petron getirin. Biz Crazy'mizi istiyoruz ya da kahvaltı ruzumuzu.
Tabletimi ver. Tablet ver.
Ya, ya senin tabletin mi var?
Tablet istiyorum.
Tamam veriyorum dur. Senin tabletini veriyorum. Tabletin nerede bilmiyorum da. Al tablete bak.
Ver.
zeyastv izle.
Ver.
Hadi yap. Defne T V izle.
Ver.
Manifest izle bak. Manifest'e abone olacaksın. Tamam mı? Abone ol. Ha.
No.
Manifest izle. Sen gebertin çocuk.
Olmuyor.
Sen gebertin çocuk. Manifest'i sevmek zorundasın bana göre. Benim çocuğum manifesti sevecek abi. Benim çocuğum manifest dinleyecek. Neredesin? Neredesin çocuk?
Neredesin kanka?
Zaten çok sinirliyim. Bir elli aboneye geçemedik lan. Çocuğum tren seni yakalayacak.
Ben de uyuyamadım. İki saattir kırk altı aboneyle duyuyorum.
Ben altı aboneyim. Şu tren. Ve arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Şu, şu trenle birlikte. Arkadaşlar size, <laughs> size bir şey söylemek istiyorum. Ee, şey bizim Silüet dizisi var ya. E, onu niye izlemiyorsunuz lan? Biz o kadar uğraştık. iki saat verdik. iki saatten fazla saat verdik. on saat falan oldu. on saat değil. Günümüzün yarısı onunla geçti. Hatta benimkisi kayıt almadığı için o, o yani yirmi saat falan uğraştık resmen. Sabah başladık, akşam bitirdik uyuduğum için. Uyuyacağım için, yorulduğum için. Arkadaşlar ve e, siz beğenmediğiniz sürece yani bir ta iki beğen.
Ve ben acıkmıştım. Ve ben acıkmıştım. Bana yemek vermedi bu.
Ben senin annem falan değilim.
<laughs> Ver, pardon.
Susar mısın? Dizide bu arada biz kanka mıyız, abla kardeş miyiz? Hiçbir fikrim yok bu arada dizide. Biz neyiz harbiden? Biz hep abla diyoruz, anne diyoruz, baba diyoruz, kanka diyoruz, kardeşim diyoruz, ablam diyoruz, ne bu kayınço diyoruz.
Tabii. <laughs>
Ha, bu arada şu...
Manifest, manifest.
Aa dur hem dur bekle dur. Manifest, ma manifest, Alon, Arman. Ay, manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest. Bize cash, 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 cash. When talk with konuları kısa kes. Manifest, manifest, manifest.
Ha, lan tamam hadi.
Yapıyoruz kızlarımla manifest. Okay, bize cash, cash, cash.
Ya yeni videolara kapatacağız.
Ha doğru. Ee, video bir saat olmadan hadi.
Tam şunu diyor.
Şimdi evi inceleyelim. Evi, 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 evi.
Lan eve alsam ev, ev ne kadar basit.
Ya üf, çok büyük. Ben bu eve eşya koymaya üşenirim. Oha iki üç Yine klasik kapatmış. Şunu açsanız muradınıza mı ermezsiniz ya. Sıkılıyorum orada.
Oda yok lan.
Hiç mi oluyor harbiden ya?
Evde oda yok lan. Lan.
bir artı sıfır kanka, bir artı sıfır.
Lan.
bir artı sıfır bu arada.
Nasıl gel?
Bir sayı bununla, bu kaç T L bacım? Bu kaç T L söyler misin? on üç T L. on üç T L.
Süt içeceğim. Sütümü içeceğim.
Süt.
Kartondan süt içeceğim. Oha, evden süt içeceğim.
Gerizekalı.
Hı, hı.
Arabalar siz de ne vuruyorsunuz?
Bunu yemiştik.
Ne murad? Tövbe tövbe ya. Vurma. Vurma. Kaskımı geri verir misin? Kaskım çok pahalı. Senin haberin var mı kaç T L olduğundan? Kaskımı geri verir misin? Evet arkadaşlar, bizim video bir saat olacak. Arkadaşlar bakayım video kaç saat olmuş.
Düştüm.
on dakika kırk üç. Yani yine yine yine.
Düştüm.
Neredesin lan? Eşşoğlu.
Ben sütümü orada.
Ya video bitti. Video bebeklik nasıl, bebek nasıl bakılır videosunda da neredesin lan?
Sütüm düştü.
Her zırha bakacağız. Bu arada da ben sus be.
Ya burada ya.
Bebe, e, benim bana sürpriz kutudan şeylik çıktığı için, yani bilet çıktığı için bende o zırh var.
Orada değil, dedi çağırıyor.
Neden böcek varsa eh! Şey göstereceğiz.
Buradayım.
Dur bir. Zırhı göstereceğim. Zırhı göstereceğim, dur. Zırh böyle bir şey. Böyle görüyorsunuz. Böyle. Böyle. Çarpılma olasılığınız yüzde yüz arkadaşlar. Çünkü çarpılabilirsiniz yani.
Yardım et.
Ekmeğe basıyorsunuz, ayakkabınız ekmek. Sonra buna basınca da böyle kaslı bir yakışıklar. <laughs> Bir tane kaslı şey alıyorsunuz, dana. Böyle gidiyorsunuz. Arkasında da kası var.
Yardım et.
Gel seni kurtaracağım prens. <laughs> Gel. Kabul etme. <laughs> Bir dakika dur, olmadı. Kabul. Yani niye ben görünmezliği taşıyorum?
Yardım et.
Ay kaslı kollarına sıçayım bari. Oynama çıkın çıkın. Arkadaşlar bu şekilde arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz. Ben petim fakat insanım. Hide player oldum ben, kreatörüm alım. İşte <laughs> gel süt içme. Oh bana ne oldu? Bana ne oldu? Birlik ecinden küçük oldu.
La, yok, büyüksün.
Kanka bana ne oldu? Dans ediyorum. Bana ben dans ediyorum.
Aha bu.
Erkeklerin istediği kızlar versus kızların istediği kızlar ne?
Ha.
Bir dakika.
Bu.
Bütün düzelemiyorum. Dans edeyim bakayım şöyle.
Bu.
And like kitty kitty let's go. Aa, çok tatlı oldum, bana bak. Bana bak. Yularım. Süleyman'ı kimseye kaptırmam. Şş, bana bak. Yularım. Süleyman'ı kimseye kaptırmam. Kanka. <laughs> Bir şey için ben kötü.
Hayır.
Ne oldu? <laughs>
Hayır, aldım, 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 aldım bak.
Oh. Onu, onu nerede buldun?
Bak. Hayır. Buradan aldım. Eğildim onu.
Gerizekalı. Neyse, yeni balık gelmiş demek ki. Şimdi size yeni balığı gösterelim. Bunu bu arada yeni öğreniyorum.
Doğru ver.
Hiçbir...
Gel benden götür.
Tutacağız biz. Onu tutma güzel görünmüyor şimdi.
Benden göster. Bundan özel.
Sen dur bekle. Ben kaslı bir ayıcık olarak şimdi tutacağım. En iyisini. Çok kaslı bir ayıcığım ben, biliyor musun? Yani en kaslı ayıcı benim. Böyle her kız bana hasta oluyor biliyor musun? Ama bir iki ayıcıyla ben sevgilim.
Oradan almadım ki.
Oradan aldın. Bilmiyorum sanki.
Oradan almadım. Cidden oradan.
Aa, ya Beşiktaş'tan yeni döndüm, çok yorgunum. Bir tıkla satın al gibi almak istiyormuş vallahi lütfen.
Benim beşiğim nerede? Beş,
Yeni Beşiktaş'tan geldim diyorum. dört saat sürdü yolculuk. Videoda dört saat <laughs> olacak gibi bir fark var bu arada.
beşiğim.
Üf, yeter be. Ben yeni bir balık tutuyorum.
<laughs> Bunu bana kızlar ve ne çıktı, ne aldın?
Bu balık çok inatçıymış. Zorladığı için bıraktım. Çok zorluyor. Benim gibi bir kaslı balığı kimse zorlayamaz, tamam mı? Guys, annem evde olmadığı için maaş harcamıyorum son saat. Son saat. Guys, annem evde olmadığı için Japon balığı çıktı.
Gel gel, nereden aldığımı göstereceğim.
Nereden aldın bacım? Nereden aldın göster.
Dur.
Şimdi kaslı bir ayıcık oltayı mı alayım?
Hayır, şunu al, aynen gel. Balık tutma şeyini al. Bunu al.
Hı, aldım.
Aldın mı?
Aldım diyorum.
Gel benimle.
Gidelim dinozoru bulmaya. Ama saklanmış mağaraya. Sakın ondan <laughs> hiç korkma.
Boş yapma hadi gel.
Hadi tüm geceni.
Boş yapma da.
Burası mı? Bura mı?
Evet, oraya basıyorsun.
Tutayım. Al.
Ha.
Tuttum, dur. Sürekli aynı balık.
Ay kaçtı ayıcık bana yardım eder misin?
Sus, ben sana daha iyiyim. Arkadaşlar e, Defne diyorsanız abone olun. Ben diyorsam da ben diyorsanız da abone olun.
Çünkü abone olmanızı istiyorum yani. Like neden isteyeyim? Like olunca bir bok mu oluyor?
Lan dedim.
Palyaço balığı yeni çıktı. Palyaço balığı.
Ama içine girmişti. İçine girmişti.
Palyaço balığı yeni. Palyaço balığı çıktı bende.
Gel tekrar at. Tekrar at. Buradan aldım. Te X'e aldım ben. Tekrar.
Ben de palyaço balığı aldım. Palyaço balığı kimse alamaz. Ben alırım. Bana bak. Yolarım. Süleyman'ı kimseye kaptırmam. Şiş bana bak. Yolarım. Sadece bu repliğini bildiğim için.
<laughs>
<laughs>
Ne?
Palyaço balığı da tam bir palyaçoymuş ha. Hiçbir tesir altında kalmadan altın saçı çarpı. Bang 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 bara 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 bang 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 dı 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 bang bang bang. Bara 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 bara. Ne çıktı bana? Piranha balığı. Piranha diye bir balık mı var?
Kanka
Kanka piranha balığı. Piranha. Piranha yazıyor. O ne? O ne? Ayşe burada çok değişik balıklar çıkıyor. Piranha balığı çıktı bana, piranha. Piranha çok...
yeni mi çıktı lan o
Piranha. O piranha. O benimkisi piranha. Jenno Orheda'yla Jenno.
Nerede?
Değil mi? Siz aşkını killer. Tek sözüne kendimi avutuyorum ama yok. İnatla. Dönüyoruz en başına. En başı çok güzel çünkü.
Sus.
<laughs>
Sus.
Ne oldu be?
Çüş.
Ne oldu?
Sus.
Niye susayım be? Video benim. Ama sen de varsın. Neden? Çünkü sen de çok izleniyor. Hı. Tatlı su çipurası. Öf, ben vazgeçtim be.
Tamam hadi sonra hadi.
Ayrıca şimdi dünyayı birazcık göstermek istiyorum. Böyle bok gibi bir dünya yapmışlar. İlk gördüğümde hiç alışamadım zaten. Dünyanın en kötü dünyası olabilir yani.
Lan neredesin?
Çok renkli. Hiçbir solukluk yok. P K X'de hep soluk soluktu. Ben hiç buna alışamadım. İroni yapıyorum arkadaşlar. Sakın inanmayın. Dünyanın en güzel şeyi. Her neyse. Şimdi göstereyim bakın. O kadar kötü bir dünya ki buradaki şey bile ağlıyor. Bakın göstereceğim şimdi. Bak o kadar kötü bir şey ki bak buradaki ta tavuk tavuk bile ağlıyor. Linda'nın tavuğu bile ağlıyor yani o kadar kötü bir güncelleme. Evet, şimdi tavşanı da ağlayarak bulacaksınız. Neden? Çünkü dünyanın en kötü güncellemesi yani.
Hayır, hayır, dur, dur, dur.
Gülmüyor, gülmüyor, gülmüyor.
Dur, neredesin? Ben
Neredesin? Ayşe bu arada ben artık kaslı bir e, ayı, kaslı bir ayı olarak e, videoya devam edeceğim. Çünkü çok beğendim. Ağl.
Yok,
Bir şey diyeceğim. Niye Nimda'nın şeyi ağlıyor? Nimda'nın yardımcısı bu. Bu arada şimdi size hemen bir e, şey turu yapmak istiyorum. Pet turu. Çünkü herkes tanısa. Aslında kimse değil. Çünkü kimse yorum yazmıyor. Böyle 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 böyle. Ay, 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 ay. Allah ben dur. Minik ayını indirecektim aşağıya. Şimdi geri ayı olacağım. Ve ben yine götü büyük, karnı şiş ayı oldum.
Kötü kötü ama ne?
<laughs> Götüm kavandan büyük. Ha.
Hadi şunu bulalım. Şunları bulalım.
E zaten bir tanesi geminin üstünde korsan.
Yasinleri bulalım.
Bakın şurada hemen gidiyorum. Bakın şuradaki gemide korsan.
Ya yavaş git.
Ben zırhlıyım tamam mı? Bakın burada.
Bileyim ben nasıl gideceğim o kadar işte.
Gördünüz mü? Fare. Bakın burada. Gördüm bakın. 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 Bir dakika bakın dedik. Bir dakika.
Oha, gemiyi fare sürüyor. Ben de süreyim mi? İnek kardeş de sürsün mü?
<laughs> Oh pet pot. Pet pot buldum. Suyun altında pet pot var. Acaba böyle ben uzun süredir salak gibi pet potlarımı göremiyordum.
Gemi
Ee, fakat yine içinde hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar bu bug da e, anne bildirisi. Çünkü ben e, günlerdir pet potlarım ya görünmüyor ya da alamıyorum. Yani böyle bir salaklık yok. Bu yine götü büyük ka e, ka e, götü büyük iki bac e, bacakları ayrık, elleri de birleşik değişik varlık oldum.
Trende lütfen.
Neredesin küçük kız?
Arkadaşlar, arkadaşlar yani kaçırmayın.
Neredesin? Buradasın. <laughs> Bu arada arkadaşlar nasıl böyle de birlik, birlikte buluşup buluşmadığımızı soracaksanız buluşmadık. Çünkü onun en son doğum gününde buluştuk ve doğum günü de Temmuz'daydı. Ama buluştuğumuzda video çekmeye üşendik.
Ona onu onu on abone olduğunda söyle.
Çünkü video çekecek bir konu yoktu. Ne?
Evet, ona on abo onu on abone olduğunda söyle.
Sen misin? Sen misin? Sen de sen de beş bin abone olduğunda söyle o zaman.
Çünkü abone var.
Ben küstüm gidiyorum. Seninle de barışmayacağım. Gidiyorum.
Lan abart.
Gidiyorum.
Dersen git. Zaten katılmayacaktı.
Tamam ya, gel buraya. Gel buraya. Gel. <laughs> Küsmedim, gel, yaşıyorum.
Arkadaşlar
Ölmedim, yaşıyorum sadece. <laughs> Lanet olası video fikrim yok. Ölmedim, yaşıyorum sadece, lanet olası video fikrim yok.
<laughs> Düştün mü lan genç?
Arkadaşlar şaka çaktırmayın.
<laughs> Neredesin küçük kız?
Aa! Etek uçuyor.
Buradasın. Buradasın küçük kız. Hmm, biraz daha kasacağım için.
<laughs>
Her işte videonun konusu iyice saptı.
Ya tamam hadi.
yirmi iki dakika olmuş.
Gidiyoruz ya.
Videoyu kapatalım.
Hı?
Oha, ben varım. Dünyada ben varım. Allah dur. Yanlış dur. Kostümüm çıktı.
Oha.
Dünyada ben varım. Çok
Hadi işte.
havalıyım. Yani en havalısı benim. Dur şimdi kendimle kendimi öpeceğim. Çünkü nedeni olmaz. Aa, burada da pet var. Neden olmasın deyip bunu da alıyorum. Making wigs. For par par rank fucking gnarly. For talks me. For gnarly. Shit the the delish and the machines at the villages. Videoyu kapatmamız gerekiyor sanırım. Çünkü ben bunun koca götünde boğuluyorum. Maalesef arkadaşlar yardım edin. Bunun koca götünde boğulmak çok sıkıcı.
Ya. Sen zaten hep boğuyorsun.
Aa, burada gizli yer var. Oha. Oha. Aslında bunu biliyordum da yani bilmiyormuş gibi yapmak istedim.
Gelsene. Bir gelir
Ana! Ne oldu be? Tamam videoyu kapatak artık. yirmi yirmi Allah dur.
Gelir misin?
Gerçek yüzümü görme.
Gel.
Neredesin? Hadi gel, neredesin hadi videoyu kapatak. Gel videoyu kapatacağız. Kıldım, yemek yiyeceğim. Abur cubur yiyeceğim. Dondurma yiyeceğim.
Üç deyince kapatalım tamam.
Ha dur yanıma gel. Dur Allah. Gel. Burada kapatak. Aa! Gerçek yüzüm ortaya çıkıyor. Ha, yok bir şey ya. Hadi. Aa!
<laughs> Oha, yumurtaya yüzü var.
<laughs> Hadi gel bitiriyoruz gel.
Çok iyi.
Ne?
Yeah.
Ne?
Yeah.
Aa, <laughs> sen benden büyük oldun. <laughs> Hadi gel. Sen annem ol, ben de şey olayım hadi. Bir. <laughs> Dur acaba bende nasıl göründü? Dur. Çok merak ettim. Bende nasıl göründü? <laughs> Kafam orada bak.
Fotoğraf çıktı.
Kafam. Arkadaşlar he, hepinize görüşürüz arkadaşlar. Şu anda kimsenin izlemediği videonun sonuna <laughs> geldik.
Fotoğraf, fotoğraf. Abla fotoğraf ne olur.
Şu an hepinize bye bye goodbye arkadaşlar. Bye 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 bye. E, bu arada diğer video Brawl Stars Brawl Stars videosu olsun mu? Çünkü Brawl Stars hesabımı büyütüyorum ve büyütülmez siz dalga geçebilirsiniz. Dalga geçeceksiniz. Kupam sekiz yüz iki. Evet. Her neyse şimdi kapatıyoruz. Kimse... Ne? Ne oldu? Kanka.
Dur bir dakika, ben de böyle yaparsam olur mu?
<laughs> Öyle yapmadım.
Ha dur, anladım. Nasıl yaptığını anladım. Anladım ben seni, anladım. Burada böyle yapıyorsan, burada böyle yapıyorsan, burada da böyle yapıyorsan. Ya ben de işe yaramıyor bu.
<laughs> Söyleme.
Söyleme, gerek yok. Ben şimdi videomu kapatacağım bebek olarak. Dur da olsun ulti de kapatalım. Dur. Kimsenin izlemeyeceği bir <laughs> videodan daha görüşürüz arkadaşlar.
Gerçek yüzünü gördüm. Seni polise şikayet edeceğim. Gerçek yüzünü gördüm. Polis!
Söyle lan, söylersen söyle.
Polis nerede?
<laughs>
Abla bir şey sorabilir miyim?
Kimsenin söylemeyeceği, şey yapmayacağım bir videoya daha sonra geldik.
Abla bir şey sorabilir miyim?
Haydi götünü. Ha, hadi görüşürüz.
Polis neredeydi?
Gö- Polis yok bu evrende. Çünkü suç işleyenler direkt banlanıyor.
Ya
Görüşürüz. İyi, sonra ne videosu çekeceğim diye düşüneceğiz.
dur beni de çek. Çek. Tamam.
Çek bebek siteni bir çek. Dostun düşmanın görsün çek. <laughs> Oradan çek. Buradan çek. Her şey görüşürüz. Bye.